Osman abi. Hocam makineye bakın lütfen.
Bugün 1 Şubat 2014 Cumartesi Bursa Ali Osman Sönmez Fen Lisesi'nin efsanevi müdürü ve efsanevi öğretmenlerinin geleneksel toplantısındayız. Evet, karşıda Hakkı Altun, efsanevi müdürümüz Hakkı Altun görünüyor. Hakkı Baba. Hakkı Baba. Namı değer. Namı değer. Evet, Hakkı Baba'dan birkaç cümle söylemesi bekliyoruz şimdi.
Teşekkür ederim. Ben Allah razı olsun.
Babacım konuş, video YouTube'da yayınlanacak çünkü.
Ya insanlar hatıralarla yaşarlar. Bu hatıralar da eskimeyen insanların gönülleri beraber olunca bu gönül sohbeti eskimez hatıraları da beraberine getirir. Bu beraberliğimizi sağlayan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinize de mutlu yıllar. Bu sene 2014'ün mutlu yıllar diliyorum.
Evet, teşekkürler Hakkı Baba, sağ ol. Evet Adnan Hocam, bir şeyler söylemek ister misin? Fizik hocamız Adnan Hocam.
Hocam sağ olasın, teşekkür ederim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Allah birliğimizi, <laughs> beraberliğimizi bozmasın diyorum.
Amin. <laughs> Evet, amin, amin, sağ ol. Evet Levent Hocam, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Fen Lisesi'nde çalışmış olmaktan çok mutluyuz. Bu mutluluğu da böyle bir araya gelerek sürdürmeye çalışıyoruz. Herkese geldiği için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sen de sağ ol, teşekkür ederim. Evet, tarih hocamız Kadir Hoca.
Zamanın en genç öğretmeni.
Evet, zamanın en genç öğretmeni Kadir Atma.
Evet, bir zamanların en genç öğretmeni. Bu toplantıyı geleneksel hale getirmeye çalışacağız bundan sonra.
Evet, toplantının organizatörü kim?
Organizatör Recep Hoca, Selahattin Hoca, acizane ben. Arkadaşlara toplantıya icabet ettikleri için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki yıl inşallah böyle bir toplantı daha düzenleyeceğiz. Daha geniş katılımlı bir toplantı.
Birinci geleneksel toplantı oluyor. Evet.
Bunu geleneksel hale getireceğiz.
İnşallah.
Herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Mehmet Mestan Hocam, sen bir şeyler söyle.
Ne söyleyebilirim ki? Ben arkadaşları gerçekten özlemişim. Birkaç yıldır pek görüşememiştik. İnşallah bunun devamı gelir. Seni görmek de çok güzel Osman Hocam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İnşallah tekrar dağlara çıkarız, spor yaparız.
İnşallah.
Çok mutlu oldum. Umarım devamı olur.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Evet Kemal Hocam. Fen Lisesi'nin efsanevi matematik hocalarından Kemal Hocam.
Bursa Fen Lisesi iyi bir aileydi.
Evet.
Müdür, öğretmen, hizmetli, bunların pek farkları yoktu. Hepsi birbiriyle çok samimiydi.
Evet.
Biz birbirimizi gördüğümüz zaman hiçbir zaman sırtımızı dönmedik. Hep gülümsedik.
Evet.
Öyle devam etmesini isterim.
Evet. Teşekkürler hocam.
Başarılar dilerim.
Evet hocam. Evet, matematik hocamız Dursun hocam.
Dursun Caner. Bursa Fen Lisesi'nde olmaktan çok mutluyum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Hasan hocam.
Tabii Bursa Fen Lisesi arıyoruz. Ben şu anda o okuldan ayrıldığım için o güzel kadroyu, o güzel arkadaşlığı tabii hep yad edeceğim.
Evet.
Arayacağım. İnşallah hep beraber yine böyle daha önce sonraki yıllarda <laughs> teşekkür ederim.
Hasan hocam tesbihini de göstersene. Evet, Hasan hocam tesbihiyle ünlü biyoloji hocamız.
<laughs> Tekrar inşallah bu şekilde görüşmek dileğiyle devam etsin. Her sene tekrarlansın istiyoruz, arzu ediyoruz.
İnşallah geleneksel birinci toplantımız oldu.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
<laughs> Aynen. Evet Caner hocam. Fen Lisesi'nin felsefe öğretmeni Caner hocam.
Efendim? Teşekkür ederim Osman'cığım. Burada çalıştığım için mutluyum, seni tanıdığım için.
Sağ ol, teşekkürler.
Aynı zamanda başarılar.
Sağ ol.
Aha.
Evet Ali Fuat hocam, biyoloji öğretmenimiz Ali Fuat hocam.
Evet, böyle Fen Lisesi'nin aile ortamında bu akşam burada olmaktan büyük kıvanç duyduk. Dostlarımız, arkadaşlarımızla böyle bir geceyi paylaşmak bize haz verdi. Gönül ister ki bunun devamının sürmesi. Yine dostlarla böyle güzel akşamlarda geceleri paylaşmamız çok daha güzel olur diyorum. Hepinize iyi akşamlar.
Sağ ol. Evet Muzaffer hocam, müdür yardımcımız Muzaffer hocam.
Estağfurullah.
<laughs> Dede.
Her şeyin gönlümüzce olsun.
Bu kadar.
Bu kadar. Ne söyleyeyim başka?
Tamam. Evet. Mehmet Karabulutu hocam.
Her şey gönlümüzce olsun.
Her şey gönlünüzde olsun. Ben de katılıyorum. Ayrıca hani devamını diliyorum.
Evet. Teşekkürler, sağ ol. Evet Turgut hocam. Edebiyat hocamız Turgut hocam. Birkaç cümle alalım.
Evet. Bursa Fen Lisesi'nde ve sizlerle çalışmak gayet güzeldi. Bunun için mutluyum. Yıllar geçse de dostluk baki. Teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Evet Recep hocam.
Evet, arkadaşlarım,
Almanca hocamız Recep hocam. Orta Doğu ve Balkanların gelmiş ve geçmiş en büyük Almanca hocası.
Evet. Bursa ve havalisinin Almanca öğretmeni diye kartı var.
teşekkür ederim. Teveccühünüz efendim, teşekkür ederim. Arkadaşların, bütün arkadaşların iyi dileklerine ben de katılıyorum.
Evet.
Katılımın daha fazla sayıda olmasını beklerdik tabii ama bu bir ilk başlangıç. Her başlangıç zor olur. Başladıktan sonra da arkası gelir diye bir genel kanı var. İnşallah bu zor başlangıç geniş bir katılımla devam eder.
Evet.
Bir arada olmaktan çok mutluyuz, mesuduz. Devamını diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol. Evet Hıdır hocam. Matematik hocası Hıdır hocamız.
Evet, teşekkür ederim. Çalışmaktan gerçekten mutluluk duyduğum bir okul.
Evet.
Okulun öğretmenlerle birlikte olmaktan çok mutluyum.
Diyeceğim dur hocam. Resim atıyor Caner.
Devamını diliyorum.
Çok iyi oldu.
Organize eden arkadaşlara da Recep Bey'e, Selahattin Bey'e, Kadir
Evet Recep hocamla Salahattin hocam, bir de Kadir hocam organize etmiş.
Estağfurullah. Bu hep
Hocama çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Devamını bekliyorum.
Güzel bir etkinlik oldu yani.
Çok güzel bir etkinlik oldu.
Evet Ali Hüseyin hocam.
Ben de bu akşamı düzenlediği için Recep Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu arada bu röportajı yapan kişi Bakanlık Müfettişi Osman Bey'dir. İzleyenlere duyurulur.
Bütün arkadaşlarımı yeniden gördüğüm için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Osman Bey, bir de siz şöyle devam edin. Evet, bir de siz konuşun.
Tamam, evet. Bugün Fen Lisesi'nin efsanevi müdürü ve idarecileri ve öğretmenleriyle beraber toplanmış bulunuyoruz. Bundan sonra inşallah geleneksel toplantımız bundan sonra da devam eder. Böyle bir aileyle geçmişte çalışmış olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Herkese bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol Osman kardeşim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Fen Lisemizin gurur tablosu Murat Gömleksiz. Gömleği var olduğuna bakmayın.
Evet.
Gömleksiz olsun.
Her şey.
Efendim ben bu güzel insanlarla beraber çalışmanın mutluluğunu ve bu arada şu anda burada olmanın onurunu, gururunu yaşıyorum.
Cüneyt gönderiyor mu? Hakkı babayla olanı gönderiyor.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Osman kardeşim, sen bu videoyu bize de gönder de yayından alalım da
Evet. Tamam. Ben bunu YouTube'a atacağım.
Abi adam anında YouTube'a atıyor.
Oradan
Oradan izleyeceğiz.
Osman
kaydedelim he.
He var, kaydediyor.
Günakın diye yazınca hemen çıkar.
İnternete kayıtlı şu anda bu.
Tamam.
Çok güzel yapıyor.
Tamam. Şimdi bu daha güzel çekildi. Şey yaparız.
Tamam.
Kapatıyorum.